Beyefendi giremezsiniz buraya. Şefim.
Evet.
Görmedim, kusura bakmayın. Arkadan koşunca.
Sıkıntı yok. On Elis.
Merhaba, çaylak var, çok ağır biliyor musun?
Umut Memur, bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Adamında üç çaylak olan veya
Bu aracın dışı boş da içi dolu. O yüzden yavaş gidiyor.
Nasıl? Nasıl? Bak arkadaki memurun kalbini kırma, fazla hızlı gitme.
Hayır hayır, fa fazla, fazla zedelemeyeceğim.
Beni...
Boyuma görüşmek üzere.
Kaçma lan.
Köşeden hizmetler bile.
Oha. Köşeden Memur geldi.
ne? Ha? Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri.
Ne oldu ya?
Fikret ablaya söyleyeceğim seni.
Tamam.
Kancık.
Bak.
Gider ayakta lafı söyledi memur.
Kancık mı dedi o bana iyi?
Evet.
Efendim siz hiç adabınızı asabınızı bozmayın. Bir numarasını verin, ben ona bir izzet ikramda bulunayım.
Ben, ben de yaparım bana da uyar.
Ha?
Herhalde. Ben aynı şekilde yine vakit geçirmek istiyorum yine kadın sana desek sen tek geceliktin. İşte sen beni mutlu edemedin o gece falan üzülmez miydin?
Yani ben onu yeterince mutlu ettim. Şefim şahit, izledi gördü.
Ne?
Nasıl yani?
Ne?
Nasıl yani?
Teşhir var bir de teşhir. Yedi sikerim senin. Beni çağırdılar. Bak beni sinirlendirme.
Ananı sikeyim. Helikopterde çok seslendik size. Neredeydiniz?
Rıfkı.
Buyurun abi.
Ebenin amındaydım.
Bak işte.
İçimden geldi.
Anam içimden. Çok iyi oldu.
Gel.
Ulan kancık adam, madem tek gecelik ilişkinin beni niye bana niye ışık yaktın?
Lan gancık adam mı?
Evet gancık adam dedim.
Gancık adam mı?
Evet gancık adam.
Sen bana gancık adam mı dedin? Bir dakika arabada.
Tık.
Ben çok duygulandırdınız. Aman!
Güzel.
Lan!
Ne yaptı onlar?
Ananam. Lan bu ne? Aa. Lan bu da patlayacak.
Aa, abi neden çarptın?
Dokunmadım ya.
Aa, abi neden çarptın?
Lan yanında duruyorum, önünde bile değilim.
Abi sigortayı arayın, sigortayı arayın.
Oo Kaçtım. Sigorta dolandırıcısı çıktı kadın. Abi neden çarptın diye tık diye yere attı. Ben hayatta durmam.
Beyler benim araba W'ye basınca geri e, gaza basınca geriye gidiyor. <laughs> Gaza basınca geriye gidiyor.
Bu beste var ya, müdürüm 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 kırmızı dosyalar falan filan.
Kırmızı dosya ne ya?
Hmm, rapor veriyorum ben her gün müdürüme diyor.
Allah Ne ayak acaba, ne müdürü?
Allah. Adam diyor. Tabii
Evli ya bu kadın. Yani evliya derken hani evli anlamda evliya. Tabii ki değil ya, istediğini yapar da.
Evet, bir ara kendini öyle zannediyor.
Bizim kocayı uyandıramadık, evde uyuyor ayı gibi.
sekiz yüz elli sekiz on kırk bir.
Ee, bir şey diyeceğim. Şeyden konuştunuz, megafondan.
Afife memurum, e, megafon açın.
Ben aklım gitti, durun da diyemedim.
Benim de yarram var ya, öyle demeyin.
Aa! Aa! Ulan!
D K.
Ee? Nasıl ya? Ya Allah bilir buradan N P C sıkıyor. Arkadan sıkan N P C galiba. Isalamıyorum arkadan. N P C dedim. Arkadan sıkan yerde büyük ihtimal.
Çarptı, birine araç çarptı.
Go.
Şarkı olsaydı keşke ama.
Operasyondan sonra oh. Oh ah. Anam.
Polisler operasyona çıkmışlar, o an yemesin mental sağlık
Benim pullu mendilim nerede? Pullu mendilsiz olmaz.
Bu nasıl bir kadro? Ben gidiyorum.
Gitmeyin.
Kodasçı almaya geldim ben.
Biz kodasçı gelmiştik ama.
Aa, yanlış yöneldim, yanlış yöneldim.
Helikopterim yukarıda.
Hocam görüşürüz.
Hocam hadi.
Böyle böyle gidelim hocam.
Allah'a emanet, hadi gidelim.
Hadi görüşmek üzere, teşekkürler.